Sana bir şey.
Aga niye insta ok atıyorsun ki?
Sana bir şey diyeyim mi? Jet oynayayım mı?
Niye oyun?
He?
Oyunu.
O ne oluyor lan?
Bunu kurbağa amına.
O ne?
Ördek geldi takıma.
<laughs>
Vak vak.
<laughs> Takım ördek geldi lan.
Soğanı aldılar bu. Ee, Sky.
Efendim aşkım.
Ne haber bebeğim?
İyiyim bebeğim, senden ne haber?
İyiyim güzelim.
Ay git sapık.
Sova?
Sova?
Oha bakın gaylere şey yapıyor.
Kız mı?
Abi, abi neden herkes bana kız diyor ya?
Sevmiyor. Irkçı.
Allah belanı versin, beş yaşındasın çünkü.
<laughs>
on üç yaşında çocuk. O benim on yıllık arkadaşım yani.
Sen kaç yaşındasın?
on yıllık arkadaşım mı?
İkimiz de on üç yaşındayız.
Lan çocuk on yaşında zaten. Ne on yıllık arkadaşı?
Anası fırlayan oyuna giriyorum.
Ama bak şu an kırıldım ben.
Tövbe tövbe. Tövbe tövbe.
Oha be, yok artık yani.
Abi cici.
Üf, adamın kafasına anın.
Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhabalar. Ben bugün sizlerle birlikte bir videoyla karşınızdayım. Ee, bugün şu anda gördüğünüz gibi uzun zamandır Valorant videosu çekmiyordum ve bu maçta elli falan vurmaya çalışacağım. Demiryol'dayız şu anda, bu izleyicimin hesabı. Ee, kendi hesabım değil. Haberiniz olsun. Ee, izleyicimin hesabında şu anda Demiryol'da elli beş elli vurmaya falan çalışacağım ve hileymişim gibi davranacağım. Tamam tamam. One tap falan atacağım hatta. Hadi bakalım bizim için nasıl bir maç olacak, ben de merak ediyorum aslında. Ee, bu arada dediğim gibi arkadaşlar, yani gelmesini istediğiniz Valorant videoları varsa, abi şu gelsin bu gelsin diyorsanız kanala gelebilir. Şu anda yanımda Oğuz ve Mustafa var. Onlar Mortal Radiant arası main, main rankları. Şu anda onlarla girdim. Ee, onların da hesapları değil mi? Onlar da e, hesaplarını izleyicilerimizden aldık. Alo geldim beyler. Alo.
Siktir lan. Sen niye yalan söylüyorsun ki?
Vurma şunu, vurma vurma vurma.
Beyler bırakın Reyna'yı. Bırakın oynasın o. Bırakın oha.
elli beş vurmam lazım, elli beş vurmam lazım.
Bırak ace atsın, ace atsın bırak.
Ellemeyin lan Allah için beyler. Nerede ki? Dur onun, onların mute'larını açacağım, bekleyin.
Hayır hayır sakın.
Mid'deymiş lan. Ha gördüm. Hay amına. Allah kahretsin, şunların mute'larını açayım dur. Ölmeyin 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 ölmeyin. Ana, ananı sik. Allah senin belanı versin or.
Anın <clears throat> şeyde bir tanesi geldi site'da.
Ölelim. Helal lan biz. Kaç.
Alamadım, tamam, kaç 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 kaç.
Ben.
Öldün.
Bum şiki şiki bum.
<laughs> Ah, Crosshair'a bak.
Çözme çözme.
Çöz çöz.
Çözüyorum çözüyorum.
Çözün.
Tamam sana bırakacağım, bekle. Al.
Ah.
Bana bırak, bana bırak.
Lan yeter yeter, patlayacak.
Bana bırak, bana bırak.
Ya yenilirse ya.
Ya sizin.
Yenilirse reportlarım. Reportluyorum ben bunları.
Neden? Neden yani?
Ya oğlum. Kardeşim ne yapayım?
He?
Niye almıyorsun Sky? Ultin geliyordu.
Lan bir şey olma. Bu arada hala üç tane var.
Benim ultim var. E benim benim ultim geldi şimdi zaten.
Lan siz defuse'lasaydınız benim umurumda değildi cidden.
E biz sana bırakıyoruz, sana al diyoruz. Bıraktık diyoruz.
Ya bir şey.
Tamam ben reportladım sizi.
Sova.
Oğlum on iki yaşındaki çocuklar report diyor lan Oğuz.
Sova bu arada adam var ya.
Bunun yarısını kör oynadım lan.
<laughs> Musi kör mü atıyor bunlara? Ananı sikim öldüm çocuğa.
Ben cümle bilmiyorum.
Biri bak bu. Ee, Sage bana can basar mısın aşkım?
<laughs> Vurmayın lan adam.
Gel. Trade.
Senin anan gibi.
Ananı... Ya Allah kahretsin. Çözemem diyor.
Nasıl çözeceğim ya?
Anne.
Ya Sova yüzünden. İki vurmuş ya.
Yarra.
Ananı... Aa!
Hadi lan. Helal lan. Attım slow.
Breach bari kör atmasam. Burada da atmazsın ama.
Hiç yapma artık ya. Bir daha flash atma. Bir daha flash atma yok.
Cidden yapma lütfen.
Yapmayın ya.
<laughs> Çocuklar kafayı yedi.
Ananı sikim kanka, bunların bağırmasından ölüyorum amına.
Kırıldım sana. Breach beni niye öldürmeyi deniyorsun? Sana çok kırıldım. Ben ne yaptım?
Ben çözeceğim, ben çözeceğim.
Çözme Oğuz, çözme.
Çözme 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 çözme.
Lütfen bak çözün şunu lütfen Allah rızası için.
Bekle geldiğime sarsacağım onu.
<laughs>
Ya
Allah senin
Çözme.
şurada renk atlamak için giriyorum ya.
belanı versin.
Renk atlamak için giriyorum.
Oğlum vallahi kazanacaksın lan. Yemin ediyorum kazanacaksın.
Ya cidden ayıp bu ya.
Yavaşladı yavaşladı.
Cidden ayıp ya.
Kazanacağım lan. Kur'an çarpsın kazanacağım.
Ya bir gidin ya. Utanın ya. Utanın. Cidden utanın ya. Ne yaparsanız yapın.
Oğlum küstü lan çocuk. Gidiyor tamam lan, küsme küsme tamam gel.
Ya bir oyun oynamak için giriyorum. Bir kere renk atlayacağım şurada.
Tamam lan küsme, vallahi küsme lan.
Bronz bir olacakmışım hayatımda ilk defa. Geliyorsunuz burada taşak geçiyorsunuz ya.
Oğlum yazık lan.
Cidden utanın ya.
Oğlum.
Tamam lan vallahi kazanacağım.
Bu çocuğu ekleyelim tamam mı?
Ya
Bu çocuğa full boost yapalım kanka.
Seni oyun sonu ekleyeceğiz tamam mı?
Tamam.
Sova'yı boş ver.
Sana sana boost yapacağız tamam mı?
Kurtulacağız burada.
Duydun mu beni? Sky. Sana boost yapacağız. Oyun sonu bize ekle tamam mı? Çocuk bizi boostluyor. İki kere ölmüş amına.
Ya bana lazım olan boost değil işte.
Bak Reyna, Reyna şu an şeyi yapıyor.
Bir elcik kazanırsam bronz bir olacağım.
<laughs>
Ya çıkan oyuna bak.
Tamam tamam vallahi o kadar olacaksın bak. Sen rahat ol. Bak Reyna video çekiyor.
Bu yeri kazanacaksın oğlum, rahat ol tamam ya. Oğuz şunu altmamız yok mu oyunda?
Var var.
Abi ben flash slow at o slow at. Gel ben flash atıyorum.
on birden döndürek Oğuz gel.
Full lose full lose hadi. on birden döneriz.
Şuna bak. Sova kendine müzisyen gibi ok atıyor.
A geliyorlar galiba.
Dur adama tam giderken adama tam giderken. Çocuk sıkıştı burada, hiçbir şey yapamıyor. Ölse bir de var ya kafayı yer. Öldü. <laughs>
Ciddi misin?
Allah çarpsın çocuk kafayı yiyor şu an.
Oğuz geliyor.
Çıkıyor adam buradan. Önümde önümde burada burada burada. Nihat burada.
Bıçak bıçak bıçak.
Bıçaklayacağım bıçaklayacağım. Sık sık random sık.
Lan.
Ananı sikeyim.
Çözelim mi? Çözme, karşıya döndürürüz.
Neden?
<laughs>
<laughs> Neden?
Oğlum yazık lan Oğuz.
Neden?
Net. <laughs>
Ne dedin?
Neden yani neden? Tekrar soruyorum neden?
Ha şimdi difüzyon, tamam
Yani
Comeback falan mı atmaya
difüzyon.
makro ya Spike'ı bile şey yapamıyorsunuz ya.
çalışıyorsunuz?
Geri zekalılar.
Bana
Tekrar
Yazık lan.
gerizekalı neme?
soruyorum şurada. Comeback falan mı atmaya çalışıyorsunuz? Eğer atmaya çalışacaksanız lütfen başka bir elde yapın.
Yü.
Silah iste Nihat, zırh çek.
Bir el girme hakkım var şu oyuna. Girip bir kere renk atlamak için girdim.
Cici.
Sabahtan beri kafacısın he Reyna. Ne güzel eğimin var.
Sabahtan beri.
<laughs>
<laughs> Öyleyimdir. Attım emojiye bak. Sana bu oyunu kazandıracağım ama beni oyun sonu ekleyeceksin, seninle bir yer daha gireceğiz, tamam mı?
Trollemezseniz yeter bana.
Tamam. Hadi bu eli de kaybedelim.
Kaybedeceğiz zaten. Dur ben bir sovayı sıkıştırayım bir yere.
Dur dur.
Gel sova gel. Şuraya geç, şuraya geç. Buz, buz, buz. Gel buz. Gel. Gel benim dibime gel, buraya gel.
Ee,
Aynen aynen aynen.
<laughs> Ne yapıyorsunuz lan Oğuz?
What the fuck man?
Öldürmeyin, öldürmeyin, öldürmeyin. Bıçaklayacağım, bıçaklayacağım. Ya. Sova ne yapıyorsun oğlum? Niye vurdun?
İstediğimi öldürdüm. Sana ne yarra?
<laughs>
Dur ben.
İstedim öldürdüm. Sana ne yavrum?
Sova, e, ablam var mı?
Kanka yok işte ablası.
Allah senin belanı versin.
Adamın ablasını rahat.
<laughs> Allah sizin belanızı versin. <laughs>
Oğlum yazık lan yazık. Vallahi çarpsın yazık.
Aa Nihat altında adam.
Ne? Yok bu oğlum.
Bıçak cici. Hayat ultim geliyor kanka.
Sage bekle.
Aa! Aa.
Kanka F F attılar.
Ne?
yedi yedide.
yedi yedi defa attılar abi.
Türkçe.
Benim için attılar galiba.
Oğlum.
Amına koyayım yine yapamadık. Allah kahretsin.